Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda günümüzde ve yaşadığımız her anda karşılaşabileceğimiz bir meselenin çözümünden bahsedeceğiz inşallah. Yanımızda dine ya da haşa mukaddesata küfredenler oluyor. Bu durumda ne yapmalıyız? Bu konuya değineceğiz inşallah. Eğer ki videolarımızı faydalı buluyorsanız diğer Müslüman kardeşlerimize paylaşarak onlara da ulaştırmayı unutmayın inşallah. Bu tür meselelerde Müslümanın çok hassas davranması gerekir. Özellikle günümüzde inanç olarak zayıf olan bazı insanların mukaddesata hakaret etmeleri çoğu zaman imansızlıklarından değil, inanç olarak zayıf olmalarından kaynaklanmaktadır. Tebliğ insanı ızdıraplıdır. İnsanların doğru yoldan sapması, Allah'ın emirlerini çiğneyip ona baş kaldırması, tebliğ insanını ta can evinden vurur. İrtidatlar onu iki büklüm eder ve tebliğ adına çaresiz kalıp eli kolu bağlandığı anlar onu çileden çıkarır ve ona hafakanlar yaşatır. Kur'an, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben, onlar iman etmiyorlar diye neredeyse kendine kıyacaksın derken Allah Resulü'nün tebliğ adına çektiği ızdırabı ve bu ızdıraptan doğan ruh halini resmeder. Esasen ızdırabının keyfiyet ve durumuna göre bu ruh hali her tebliğ insanda vardır ve olması da gerekir. İrtidat, dinden dönme demektir. Buna göre mürtet ise daha önce inandığı bütün mukaddesatı inkar eden insandır. Ve bu insan bir bakıma Müslümanlara da ihanet etmiştir. Bir kere ihanet eden her zaman ihanet edebilir. Onun için de bazılarına göre mürtedin hayat hakkı yoktur. Ancak fıkıh alimlerinin sistematize ettiği şekle göre mürtet hangi meseleden dolayı irtidat ettiyse evvela ona o mesele en ince teferruatına kadar anlatılıp izah edilecektir. Belli bir süre takibe alınarak takıldığı hususlarda iknaya çalışılacaktır.
Bütün bunların fayda vermediği zamanda artık o insan İslam bünyesinde bir ur ve çıbanbaşı olduğu tebeyyün edince de ona göre muamele yapılacaktır. Ne var ki hiçbir mümin bir başkasının irtidatı karşısında alakasız kalamaz. Zira İslam'ın mürüvvet anlayışı buna manidir. Belki hadiseyi duyan her mümin şuurundaki seviyeye göre böyle bir irtidat hadisesi karşısında üzülür ve ızdırap duyar. Ama tebliğ adamının ızdırabı herkesten daha derindir. Çünkü insanların hidayeti onun varlık gayesidir. İşte Halid bin Velid radıyallahu anh'ın başından geçen bir hadise karşısında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haleti ruhiyesi. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh, dinin irtidat mevzuundaki prensiplerini değerlendirmede acele davranıp bir infazda bulunur. Bu haber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca çok üzülür ve ellerini kaldırarak Allah'ım Halid'in yaptığından sana sığınırım diyerek Cenab-ı Hakk'a ilticada bulunur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu hassasiyeti etrafındakilerde de aynı şekilde karşılık bulmuştur. Mesela Yemame'den dönen birisine Hazreti Ömer radıyallahu anh ciddi bir şeyin olup olmadığını sorar. Gelen zat ciddi ve önemli bir şeyin olmadığını, sadece içlerinden birinin irtidat ettiğini söyler. Hazreti Ömer radıyallahu anh heyecanla yerinden doğrulur ve ona ne yaptınız diye sorar. Adam öldürdük deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh aynen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi bir iç geçirir ve adama hitaben onu bir yere hapsedip bir müddet bekletmeli değil miydiniz der. Sonra da ellerini kaldırır ve Rabbine karşı şu niyazda bulunur. Allah'ım kasem ederim, bunlar bu işi yaparken ben yanlarında yoktum. Ve yine kasem ederim, duyduğum zaman da yaptıklarından hoşnut olmadım. Her Müslüman üzerine düşen görevi yapmakla sorumludur. Bir insanın toplumda bulunduğu konum ona bazı sorumluluklar yükler. Her Müslüman da o konuma göre sorumlu olur. Bu konuya bir hadis-i şerifle örnek verebiliriz. Bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle, gücünüz yetmezse dilinizle, ona da gücünüz yetmezse kalben buğz ediniz buyruluyor. Herkes her durumda bu hadisi kendine göre yorumlayamaz. Mesela yolda bir kötülük görsek, onu elimizle düzeltmeye kalksak ve dayak atsak, o adam da davacı olsa bu durumda bize de ceza tatbik edilir. Öyleyse hadis-i şerifin gerçek manasını nasıl anlamalıyız?
Elle düzeltmek vazifeli insanların, yani devletin ve emniyetin görevi, dille düzeltmek alimlerin vazifesi, kalben buğz etmek ise diğerlerinindir. İrtidat edenler hakkında hüküm vermek devletin işidir. Yetkili kişiler dışındaki insanların irtidat edenleri öldürmesi veya cezalandırması caiz değildir. Ona nasihat ederek tövbe ve istiğfara davet edilmelidir. Rabbim cümlemizi yapacağımız tebliğ işinde muzaffer eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.